Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle sıfırdan Nulls Brawl'dan bir hesap açtım ve arkadaşlar bu hesaba bu hesaba hedefimiz, bakalım bir şöyle. Hedefimiz arkadaşlar aha da bu maymunu çıkarmak. Tamam mı arkadaşlar? Bu maymunu çıkarana kadar video devam edecek. Tamam mı? Basalım. İlk elin günahı olmaz. Lan altın bir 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 bir. Hadi lan maymun çık bize. Oha, Draco çıktı lan. Jesse. Oha, kaç yazdı orada? on iki yazdı. Colt. Kenji be. Acaba elmasla mı alsam? Şaka yapıyorum arkadaşlar ya. Mikrofona konuşarak <laughs> söylüyorum bir de. <laughs> Ben bir karakterleri maxlayayım arkadaşlar hemen şuradan. Allah kahretsin, dur. Lan yanlışlıkla açtığım kutu otuz iki <laughs> yazıyor. Açak bari. Oy. Babayı verdi bize. Neyse devam. Oha, üçte parladı. Nita. Nita. Bull. Aa, Enderler fullendi. Çok güzel. Efsanevi. Spike. Nereden biliyorum? Çünkü ilk, ilk efsanevi. Penny. Ezberledim artık.
Şimdi ilk başlarda çok bir şey demeyeceğim ama sonlara doğru böyle ne diyeyim. Arkadaşlar ben sizi parladığı zaman çağıracağım. Ve pat. Gaz veriyor. Em, bizim şey em, kanka sen arada bir kesersin. Arada bir keseceğim arkadaşlar. İki <gasps> Amber. Amber yaktın beni Amber. Şu maymunu ver de. Lan Clancy çıktı. <laughs> Keşke Clancy deseymişim. İstediğiniz karakteri yapacağım bu arada. Siz söyleyin, ben yaparım. Mesela şey dediniz, şeydi yapıyorum. Neyse ben birazdan açarım size. Lan Allah'tan daha yeni kutu açtık. Kapatırken. <laughs> Ona da Carl verdi zaten. Çıkıyor şu an. Mandy. Candy. Bir tane daha veriyor. Tik. Bir tane daha veriyor da ne olur ver artık. J, J, Go, J Young. J Young. Yanlışlıkla search çıkardım arkadaşlar. İyi ki de Mico çıkmamış bunda. Çünkü açamadım yani kaydı. Aha maxlandı. Bakın. Beyler veriyor. Spike. Spike. Spike'ın üstüne verdi de. Vallahi veriyor. Hadi Mico'yu ver. Of. beş yaz lan. İki karakter veriyor. Griff. Oo güzel. Güzel. Ama Mico'yu ver. Veriyor. Meg. Oğlum efsanevilerin hepsini ver. Mico'yu verme yani Supercell. Yanlışlıkla Pam çıkardım da açmayı unuttum. Abi bıktım.
Bu sefer de ver artık. He, bunda vermiyormuş, özür. Abi! Bıktım artık. Of. Hadi bak, ayağımla basıyorum. Keşke basmasaydım. Bu sefer ne olur çıksın ya. Abi bıktım. Bu sefer de bir şey veriyor da. <laughs> Ya bıktım. Şu yakışıklıyı veriyorsun, Miko'yu vermiyorsun oyun. <laughs> Beklenmedik bir şey değildi yani. Yemin ederim kaydı açmayı unuttum da Grom çıktı. Bak yıldız gücü verme ne olur bak. Öpüyorum bu sefer bak. <laughs> Ya. Ya neyse. Hiper şarj da çıkmaz artık. Allah'ım inşallah Miko verir. Meeple. Angelo. Jin Jin Do. Azin Do. Dur lan, kayıt devam ediyor. Kayıt devam ediyor. Yemin ederim iki yazdı. Vallahi iki yazdı. Ver artık şu meymunu. Kit. Abi ne efsane sevgin varmış ya. Şu efsanevi maxlayak ya. Hiç şey yapmayak. Dok verdi. Dak verdi. Daki dak. Bo. Lan oğlum. Aga be çak videosu. Aga be eski kanal. Aga be. Yemin ederim yanlışlıkla mega kutu açtım. Şey çıktı. Tüh. Oh, kurtulduk artık Supercell. Sen de kurtuldun, ben de kurtuldum.
Bak lütfen Miko ver. Neyse. Bastım. Ya Edgar, vallahi en sevdiğim karaktersin. Ama bu sefer gelme. Miko'yu ver dostum. Miko'yu ver dostum. Frank dostum. Frank dostum. Ama Miko ver dostum. Tara dostum. Aa.
Now, come on, let me show you how it's done.
Bakın şimdi iki tane karakter verecek ama Miko'yu vermeyecek. İyi izleyin. Bak Janet. Bak Janet. Colette. Verirse yatak, yatağa zıplayacağım bak. Siz de şahitsiniz, tamam mı? Lily. Bak versin vallahi yatağa zıplayacağım. O kadar zor ya. Kaç saattir uğraşıyorum. Siz on dakika izliyorsunuz, ben yüz saat uğraşıyorum. Yani son artık. Oh! Oh be! Oh be! Yemin ederim kaç saattir uğraşıyorum. Atlıyorum arkadaşlar. Atlıyorum, bakın sesi duyuyor. Oh be. Çıktı abi son anda ya. Sonunda ya. Abi ya bak arkadaşlar, Allah'ınızı seviyorsanız bir like atın artık. O kadar yani emek uğraştık. Baksanıza. Yani hepsi gizemli ya. Bir şu hariç. Yemin ediyorum bıktım arkadaşlar. Yorumlara yazın, istediğiniz karakteri yapacağım. Hadi bakalım.